Dostlar, Beyoğlu sinemasındayız. Halep Pasajı'ndan içeri girdik. Size kısa burada neler oluyor. Şöyle bir önce bir Beyoğlu sinemamızı görelim. Sonra kısa İstiklal geçeceğiz. İstiklal Caddesi'ni. Bu kapı kapandı şimdilik. Tadilat oldu. Şöyle Jean-Paul Belmondo'muzu gösterelim. Birazdan Beyoğlu sinemasının sorumlu makinisimiz Mehmet Bey'le şöyle bir gişemizi gösterelim. Şöyle. Buraları yenilendi. Kafemiz, Catherine dönümümüz ve böyle. Şimdi Mehmet Bey'in yanına gireceğiz. Burada birkaç tarihi makine var. Film makinesi. Ama bunların dışında bize birazcık anlatsın. Cehaletimiz gitsin. Komple oturduğumuz yerlerden biri. Merhaba Mehmet Bey. Evet, Mehmet Bey'i iş başında yakaladık. Şimdi kısacık biraz vaktini alacağız. Nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor günler pandemili?
Malum bildiğiniz gibi maskelerle mesafe, hijyen korumaya çalışıyoruz. Önce sağlık diyoruz.
Evet. Peki bu sakin zamanda herkes biraz içine doğru dönüyor. Kendini nasıl diyelim yenileme, dinleme, onarma. Hem insani olarak hem makineler de. Şimdi bu makine var karşımızda. Siz neler yaptınız burada? Bayağı bir yenilendi Beyoğlu sineması ve biraz da makineyi anlatırsınız bize.
Şimdi malum mesleki dalda söylerseniz ben aşağı yukarı 23 yıldır bu sinemada Beyoğlu Sineması ve Pera Sineması'nın makinisti olarak
İsterseniz indirin maskenizi, daha rahat konuşursanız.
o zaman mesafeyi koruyacağız.
Heh, tamam.
Makinist olarak devam ediyorum. 23 yıldır burada çalışıyorum. Makineler hakkında malum bunlar 35 milimetre film makinesi. Bauer Alman malıdır. İşlevi şu andaki dijitallerin göstermiş olduğu görüntü gibidir. Aslında benim için makinist olarak bunlar daha kaliteli, daha güzel bir rengi var, seyretmesi güzeldir ama şu anda dijitalleşme olduğu için malum sürekli her geçen yıl, gelen yıl, giden yılı aratır derler. Aslında bunları ben seviyorum. Gördüğünüz gibi şu şerit şeklindeki olan bu filmdir. 35 milimetre. Şimdi bunların bu bobine filmleri yapar, bir dolusu aşağı yukarı takriben 1 saat sürer. Bu 1 saat içerisinde aşağıdaki bobine aktarır. Bu esnasında buradan baskı dediğimiz, hep arabada diyor ki baskı balata, işte bizim makinamızda da var. Objektifimiz var, sinemaskop, panoramik. Sürekli tabii şey olarak, işlev olarak aynıdır. Hepsi birbirini tamamlıyor. Tabii biz bunlarda çalıştık, çok çalıştım.
Bu filmlere çok dikkat ettim. Çünkü elimde bir yüzük olmayacak. Çünkü sebebi çiziyordu. Eskiden perdede gördüğümüz gibi yağmurlama çizikler vardı. O görseller bile ah nerede onlar nostaljiler ama biz makinist olarak onlara çok dikkat ederdik çizilmemesi için. Artı film yere düştüğü zaman aşağıdaki tozlar, filmler mıknatıs gibidir. Yani o tozu kapıyor. Biz de bunu normal babülatörde geriye sardığımız zaman, asıldığı zaman çiziyordu onları. Onlara çok dikkat etmek lazım. Ben memnundum, keyifliydi, güzel bir meslek. Bunlara ben hakimdim. Ben ne dersem onu uyguluyordu. Ama şimdi dijitaller öyle değil. Dijitaller bana hakim. Ben bir şey yapamıyorum.
Değil mi?
Ama yine de mesleğimi seviyorum. Ne kadar da hakim olsa dilinden anladıktan sonra, onunla anlaşabildikten sonra, arkadaşlık kurabildikten sonra bir şekilde anlaşıyorsunuz. Ve sizin yapmak istediğinizde o görevini tamamlıyor bir şekilde. Ama bunların keyfini tutmaz bence.
Tabii. Peki yani eski insanlar gibi diyelim. Tabii zamana da uyumlanmak gerekiyor ama yeni teknolojide de biz yaşıyoruz. Yani bazen film kopuyor mesela Tinit'te yaşamıştık, kopuyor, gidiyor, düzeliyor falan. Oluyor. Buna karşı neler yapıyor? Siz de teknolojiye uyumlanıyorsunuz, değil mi?
Bakın teknoloji derken fazla teknoloji aram yoktu. Bunlara ben adapte oldum. Bunlarda bir zanaat yani çırak usta ilişkisi vardı bunlarda.
Kesinlikle.
Çünkü bunlar öğrettiğimiz zaman ben 3-4 tane burada makinist yetiştirdim. Aşağı yukarı her biri 20 gün bir ay içerisinde kurs verdim onlara. Ama şimdikiler öyle değil. Ben bilmediğimi 5 yaşındaki çocuk cep telefonundan benden daha iyi hakim. Ama şimdi mesleki olarak da tabii bilgi olarak bende var. Şimdi bunlarla ben çalıştığım zaman dijital makineler gelecek dedikleri zaman ben bir hafta uykum kaçtı. Neden? Acaba ben onu öğrenebilecek miyim? Ona uyum sağlayabilecek miyim? Uyum sağlayamazsam işten çıkaracaklar beni ister istemez. İşimi yapamazsam. Onun için ama sonradan baktım ki evet çok rahatlık. Evet çok basit. Yani bunun vermiş olduğu yorgunluğu, eziyeti değmez ama yine de ne kadar da eziyet olsa bu keyifliydi benim için.
İşte o dediğiniz 5 dakikada bilgiye ulaşma bilgisi gelip burada o tozu dediğiniz anlattığınız şeyi o emeği sarf edemezler. O sabır da yok.
Şu anda dedim ya bunlara ben hakimdim, onlar hakim. Şu gelmiş görmüş olduğunuz film ben geldiği zaman buna bakardım, onun formatı ne olduğunu bilirdim. 1.85, 2.39, 1.37, 1.66 hep formatlar değişik değişik.
Şimdi bilmiyorum.
Formatına göre objektif ve kaş değiştirirdik. Ama şu anda kapalı kutu geliyor, makineye takıyorum, şov yapıp oynatıyorum, o kadar.
O kadar.
Peki, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Gene görüşürüz ama peki Beyoğlu Sineması'nda biz 2 Ekim'e gireceğiz. Şu anda vizyonda ne filmlerimiz var onları da duyuralım.
Şu anda dediğimiz gibi radyoaktif fakat müzeyyen diye film. Burada da Randıman ve Dilsiz filmleri oynuyor.
Randıman, geçen hafta giren.
Tabii yarın cuma değişiyor program.
Tenet var.
Bunlar çıkıyor, başkaları giriyor.
Evet.
İşte malum bildiğiniz gibi yeni vizyona film çıkmadığı için eski hani filmlerle idare, yani şu pandemi nedeniyle hepimizin olduğu gibi bizim de biraz rahatsızlığımız olduğu gibi işte bu süreci bu şekil zor da olsa atlatırsak herhalde hepimiz için, evet hepimiz için iyi olacak.
Evet. Hep birlikte atlatacağız. Hep birlikte atlatacağız. Çok teşekkür ediyorum Mehmet Bey.
Rica ederim.
Kolaylıklar diyorum.
Teşekkürler.
Ben dostlara pasajı da göstererek, çünkü yurt dışından da izliyorlar.
Tamam efendim.
Son söylemek istediğiniz bir şey varsa son olarak.
Teşekkür ediyorum. Her şeyden önce şu pandemi her şeyin önüne geçti. Önce sağlık, sağlık, sağlık diyorum.
Çok teşekkürler. Sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet dostlar, şimdi Beyoğlu Sineması'ndan biliyorsunuz şurası kapandı şimdilik dedim. Bilemiyorum tasarrufları nedir. Burayı gördük. Tinet'imiz hala vizyonda. Alfred Hitchcock'umuz orada geride gözüküyor. Görüyorsunuz ne kadar güzel yenilendi. Demin geçmiştik. Mehmet Bey'in söylediği gibi vizyon filmleri. Ve kapı girişinde de alev almış genç kızın portresinden resim var. Ve çıkıyoruz şimdi pasajımızdan. Şimdi İstiklal Caddesi'nden şu anda Majesti'ye doğru geçeceğiz. Orada da bir makine var 1950 yılına ait. Onu da gösterelim size. Yıllarca burada sadece sinema değil, Ferhan Şensoy, Cüneyt Türel sahnesi vardır burada. Şimdi buradan çıktığımızda sağa dönersek Galatasaray Lisesi, Yapı Kredi Yayınları, yani Galata'ya doğru gideriz. Sola doğru Taksim'e çıkarız. Şimdi Halep Pasajı'ndan çıkıyoruz. Kalabalığı görüyorsunuz. Şu anda akşamüstü Beyoğlu'nda. Yunan Konsolosluğu'nun yanında şöyle göstereyim size afişi ve yenilenmiş halini. Ve biz hemen karşımızda Mephisto, sola doğru döndük. Bir hayli kalabalık var. İstiklal Caddesi her zaman gece ve gündüz zaten malum biliyorsunuz. Şimdi Mephisto benim en uğrak yerlerimden. Burada eskiden İnci Pastanesi ve Emeğe doğru giderdi. Şu anda Demirören.
Değil mi?
Güzel bir makine var, onu da göstermek istiyorum. İstanbul deyince simit denir, simitçilerimiz, sokaklarımız, çaylarımız. Size bir şey daha göstermek istiyorum. Madame Tussauds maskeden duyuluyor mu bilmiyorum. Umarım duyuluyordur. Şöyle bir Adrian Hepburn'u görelim. Majestic'e geçip makineyi de göstereceğim. Akşam gene Fellini'deyiz. Evet. Şöyle bir. Evet. Şimdi geçiyoruz Majestic'e. Bir daha söylüyorum. Bu yolun sonu sağdan Galatasaray Lisesi, Yapı Kredi Yayınları ve Galata'ya doğru gidersiniz. Bu tarafa döndüğünüzde Taksim Atatürk Anıtı, eski AKM, Taksim Meydanı'na doğru gidersiniz. Biz şimdi Majestic'in içine giriyoruz. Salona doğru gideceğiz. Oradaki makineyi de göstereyim size. Ufak böyle bir işte hediyelik eşyalar İstanbul neticede. Burada çay kahve içiliyor. Majestic Cafe, Fellini ile 7 gün. Burayı da hatırlayarsınız. Yani henüz lüks yerlere geçmeden evvel biz gişe şöyle bir gösterelim. Vizyon filmlerini aktif olarak Tenet, Kovan ve Mulan gözükmekte. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Şimdi 7'ye kadar vaktimiz var ama biz size makineyi gösterelim. Evet. 1950 yapımı İtalyan Seyri sinema makinesi. Burası da Majestic sinemamız. Biliyorsunuz şuradan aşağı iner. Yani biraz daha vakit var, bir saat kadar. Buradan filmi izlemeye gireceğiz. Şöyle bir geçiş yapalım sizlere. İstiklal'in öbür yüzünü gösterelim.
Bak şimdi hamburger etimiz yok mesela. Anladın mı? Bir tane aldık.
Evet, size göstermek istediğim bir yer daha var. Onu da bahsedeyim. Şemsiyeleri seviyoruz. Renkli şemsiyeleri daha çok seviyoruz. Burada Yeşilçam dostları için çay kahve mola yerleri var. Onu da göstereyim hemen. Evet. Burada çay kahve içtiğimiz yerlerin arasında şöyle mekanlar da var. Şöyle sağlı sollu. Biraz ışık geldiği için net göremeyebilirsiniz ama şöyle büyütürsek İstiklal, Taksim. Şöyle gökkuşağıyla bitirelim. Her şey gönlünüzce olsun. İyi hafta sonları diliyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Daha filmler var, anlatacağız. Sevgiyle kalınız.